Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Yunanistan'ın Türk SİHA'ları korkusu başladı. Çevremizi sardılar dedi. Arnavutluğun Türkiye'den almayı planladığı İHA SİHA platformları Yunan medyasının gündeminde. Türk İHA'larının Yunanistan'ın etrafını kuşattığını, alınan gayrimeşru haberlere göre Türk SİHA'larının Meis Adası'nın sınırını vurduğunu yazan S L Press, insansız sistemlerin Yunanistan için tehdit olduğunu belirtti. Dünyanın gözü Türkiye'nin ürettiği insansız havacılık sistemlerinin üzerinde. Türk yapımı İHA SİHA'ların son talibi Arnavutluk olurken Yunan medyası bu alışveriş karşısında panikledi. Arnavutluk parlamentosu tarafından yayınlanan belgede İHA satın alımının Yunanistan'ın ulusal güvenliğine karşı olumsuz bir gelişme olacağını belirtti. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.